Herkese selamlar dostlar. Bu videomuzda Huawei Y altı P'ye yakından bakıyoruz. Cihaz videoyu çektiğimiz dönemde iki bin iki yüz T L ile iki bin beş yüz T L arasında satış etiketine sahip. Google servisleri bulunmayan bir cihaza bu para verilir mi? Dilerseniz hep beraber bakalım. Google ile Huawei anlaşması iptal edilmeden önce Huawei kendi uygulama marketi üzerinde çalışıyordu. Zaten bu da Huawei'nin Google Play Store'a olan ihtiyacını azaltmış durumdaydı. Şu anda App Gallery'de bulunması gereken birçok uygulama bulunuyor. Sosyal medya uygulamaları App Gallery'de bulunmuyor ama kendi internet siteleri üzerinden A P K olarak indirip kurabiliyorsunuz. Hayati öneme sahip bankacılık uygulamaları App Gallery'ye entegre edilmiş durumda. En son Garanti Bankası entegre edildi diye biliyorum. Bildiğim kadarıyla Garanti'nin Bonus Flash uygulaması vardı. Bunun entegrasyonuyla ilgili bir takım sıkıntılar var ama kısa süre içerisinde halledileceğini düşünüyorum. Bir başka önemli Google servisi olan Gmail'de Huawei'nin kendi Gmail uygulaması üzerinden açılabilir durumda. İlk başta YouTube uygulaması sıkıntıydı. OneSet uygulaması sayesinde normal YouTube uygulamasından daha iyi bir YouTube deneyimi vaat ediyor. Huawei kullanıcıları OneSet uygulaması YouTube Premium özelliklerine sahip ve bedava bir uygulama. OneSet uygulaması sayesinde YouTube reklamlarından kurtuluyorsunuz ve ayrıca bu uygulama sayesinde normal videoları arka planda çalabiliyorsunuz ve en büyük özelliklerinden bir tanesi de bedava olması. Uygulama bağlamında çok fazla sıkıntı kalmadı. Çoğu uygulama App Gallery'ye entegre edilmiş durumda. Birçok kişinin akıllı telefon kullanmasına etkili olan Gmail ve YouTube servisleri sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Cihazın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi radyo uygulaması. Birçok kişi şunu diyebilir. Bundan daha ucuz cihazlarda da radyo uygulaması var. Doğru. Aslında radyo uygulaması var ama bu radyo uygulamalarının çalışabilmesi için kablolu bir kulaklık kullanmanız gerekiyor. Bu cihazdaki radyo uygulaması herhangi bir şekilde kablolu kulaklık kullanmadan dinleyebiliyorsunuz. Wireless F M özelliği sayesinde harici bir kulaklık olmadan radyo dinleyebiliyorsunuz. Cihaz Android'in en güncel versiyonu olan Android on güncel işletim sistemi ile geliyor. Arayüz olarak Huawei kendi arayüzü olan M U I on nokta biri kullanıyor. Cihaz toza ve suya karşı dayanıklılık sağlayan I P sertifikasına sahip olmadığı için tozlu ve ıslak zeminlerde kullanırken dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü e, nemli ortamlar ve ıslaklık garanti kapsamında değil. Bağlantı özelliklerine baktığımızda Bluetooth beş nokta sıfır, Wi-Fi dört ve dört nokta beş G bulunuyor. Cihazda temassız ödeme kolaylığı sağlayan N F C teknolojisi maalesef bulunmuyor. Cihazın tasarımsal özelliklerine baktığımızda yüz elli dokuz milimetrelik uzunluk, yetmiş dört milimetrelik genişlik, dokuz milimetrelik kalınlık ve yüz seksen beş gramlık bir ağırlığa sahip. Cihaz üç renk seçeneğiyle satışa sunuldu. Bunlar duş moru, zümrüt yeşili ve gece yarısı siyahı. İnceleme konuğumuz zümrüt yeşili. Cihazın arka kapak tasarımında parlak cilalı plastik bir kapak tasarımı bulunuyor. Parlak kapak kir ve tozu hemen belli ettiriyor. Arka kapakta dikey şekilde konumlandırılmış üçlü kamera ve gayet stabil çalışan bir parmak izi okuyucu bulunuyor.
Optik parmak izi okuyucu çok hızlı değil ama çok stabil bir şekilde çalışıyor. Ayrıca da ön kamera sayesinde yüz tanıma teknolojisiyle de kilit ekranınızı açabiliyorsunuz. Ön taraf cam, kasa ve çerçeve plastik bir malzeme tercih edilmiş. Yere düşüp kırılmasını engellemek için bir kılıf ile kullanmak daha sağlıklı. Cihazın sağ tarafında güç tuşu ve ses kontrol tuşları bulunuyor. Sol tarafında sim kartı ve hafıza kartı slotunun bulunduğu kısaklı alana yer verilmiş. Alt kısmında sırasıyla üç nokta beş milimetrelik jack girişi, mikro şarj girişi ve gayet yeterli bir seviyede ses veren mono hoparlörü bulunuyor. Cihazın ön tarafında altı nokta üç inç boyutunda damla çentikli bir ekran tasarımı bulunuyor. Ekran alt kısmında ve çerçeve kısmında siyah boşluklar bırakılmış olsa da yüzde seksen sekize yakın başarılı bir ekran gövde oranı bulunuyor. Ekran I P S bir panel kullanmış ve koyu ortamlarda gayet rahat bir görüş sağlıyor. Ekran ile alakalı benim gördüğüm tek sıkıntı parlak ışıklar altında bir nebze sönük kalıyor. Bu da cihazın nit değerinin düşük olmasından kaynaklanıyor. Aslında cihazın nit değeriyle ilgili biraz araştırma yaptım ama kesin bir, e, yani bilgi bulamadım. Hani cihazın kendi sitesinde de belirtilmemiş. iki yüz yetmiş sekiz P P I piksel yoğunluğuna sahip ekran yedi yüz yirmi çarpı bin altı yüz H D Plus piksel çözünürlük sunuyor. Kağıt üstünde düşük piksel olarak görünse de fiyat dengine göre gayet yeterli bir çözünürlük sağladığını söyleyebiliriz. Ekran renklerinde herhangi bir çamurumsu ve bulanık görüntü bulunmuyor. Ekran tazeleme oranı altmış hertz. Bu oran üst segment cihazlara göre biraz geride olsa da bu fiyat bandında gayet yeterli bir oran olduğunu söyleyebiliriz. Oyun ve video deneyiminde ekran tazeleme oranı arttıkça daha kaliteli görseller ortaya çıkıyor. Ekran tazeleme oranının yüksek olmasının tek dezavantajı yüksek enerji tüketiminin olmasıdır. Cihazımızın beş bin miliamperlik bataryası düşünüldüğünde doksan hertzlik bir tazeleme oranı tercih edilebilirdi diye düşünüyorum. Her ne kadar yüksek ekran tazeleme oranı çok güç tüketimi yapsa da cihazın beş bin miliampere sahip bataryası tüm günlük görevlerinizi birkaç gün boyunca şarj etmeden yapmanıza olanak sağlıyor. Huawei cihazın bataryasının bize otuz altı saatlik dört G araması ve otuz iki saatlik video oynatmaya yetecek kadar güçlü olduğunu söylüyor. Bu cihazda O T G kablosu yardımı ile diğer cihazınızı şarj edebiliyorsunuz. Cihazınız bir tür power bank görevi görüyor. Bu fiyat bandında sık görülen bir özellik değil aslında. Bu fiyat bandında sık görülen bir özellik değil. Bu özellik cihazı diğer cihazların önüne çıkarıyor. Cihazın bataryası on wattlık mikro şarj tipi ile besleniyor. Bu tarz cihazların hızlı şarj destekli Type-C şarj tipi ile gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ama tabi üreticiler cihazın fiyatını düşürebilmek için daha da mikro şarj tipiyle gönderiyorlar. Cihazda maalesef temassız şarj özelliği bulunmuyor. Zaten bu özellik yüksek segment cihazlarda bulunuyor. Cihazın donanım özelliklerine baktığımızda normal şartlarda biz Huawei'nin bu tarz cihazlarını Huawei'nin kendi yonga seti olan Kirin'i görmeye alışmıştık. Ama Huawei bu cihazda E, MediaTek Helio P yirmi ikiyi kullanıyor. Aslında bu işlemci birçok giriş seviyesi cihazda gördüğümüz bir işlemciydi. altmış dört bit mimarisine sahip sekiz çekirdekli bir yonga seti. İşlemcinin dört çekirdeği iki nokta sıfır gigahertz hızında çalışan performans çekirdeği, geriye kalan dört çekirdeği de bir nokta beş gigahertz hızında çalışan verimlilik çekirdekleri. Yani siz bir oyun oynadığınız zaman iki nokta sıfır gigahertz hızında çalışan çekirdekler devreye girip yüksek bir performans vaat etmeye çalışıyor. İnternette gezindiğiniz zaman, sosyal medyada gezindiğiniz zaman, yani fazla güç gerekmeyen durumlarda da geriye kalan bir nokta beş gigahertzlik verimlilik çekirdekleri devreye girerek enerji tasarrufu sağlıyor. İşlemciye G P U kısmına yine giriş seviyesinde bir G P U kartı eşlik ediyor. Bu G P U kartı PowerVR seksen üç yirmi. Farklı ülkelerde farklı RAM ve farklı hafızaya sahip modelleri bulunuyor ama ülkemizdeki cihaz üç gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt hafızaya sahip. Tabi hafızası size yeterli gelmiyorsa siz bu cihazın hafızasını hafıza kartıyla arttırabiliyorsunuz. Cihaz sosyal medya geziniminde ve video deneyiminde sıkıntısız bir performans verirken oyun performansında da giriş seviyesinde yine, e, sıkıntısıza yakın bir performans vaat ediyor. Bir akıllı telefonun olmazsa olmaz özelliklerinden bir tanesi de kamera performansıdır. Cihazın arka tarafında üç, ön tarafında da bir adet olmak üzere toplamda dört adet kamera bulunuyor. Cihaz yeterli ışık koşullarında gayet güzel kareler çekerken yetersiz ışık koşullarında yetersiz kareler çekiyor maalesef. Arka taraftaki ana kamera on üç megapiksel çözünürlük ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip. Video deneyiminde Full H D otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. Full H D altmış F P S kayıt imkanı maalesef bulunuyor. Bir de kamera optik görüntü sabitleyici sahibi olmadığı için bir kareyi çekerken elinizin fazla titrememesi gerekiyor. Eliniz fazla titrerse kötü görüntüler ortaya çıkabilir. İkinci arka kamera beş megapiksel çözünürlük ve f iki nokta iki diyaframlı ekstra geniş açı kamerası. Ekstra geniş açılı kamerayla çok geniş kareleri tek kareye sığdırabiliyorsunuz. Üçüncü arka kameramız iki megapiksel çözünürlük ve f iki nokta dört diyaframlı derinlik algısı için kullanılan bir kamera. Özellikle bokeh efektlerinde vurgulanan yer ile kenar çok güzel bir şekilde ayrılıyor. Cihazın ön tarafında sekiz megapiksel çözünürlüğe sahip iki nokta sıfır diyaframlı bir selfie kamerası bulunuyor. Bu kameramız güzel selfie'ler çekiyor. O da Full H D'de otuz F P S video kaydı yapabiliyor. Cihazımız genel itibariyle böyle bir cihaz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.